Kimsin?
Ben Hüsnü. Dikkat et, örtün geliyorum. Kusura bakma, uyandırdım seni. Erken uyanırım biraz, mecburen. Balığa çıkıyorum, gecikmem. Ben dönmeden gideyim deme.
Niçin?
Ee, şey, senle biz ikimiz, benle sen, yani konuşmamız lazım. Hadi eyvallah.
Rast gelsin.
Gelsin. Bir görsen ağlarsın. Yüzü melaike gibi. Her şeyden ürküyor. Ceylan gibi.
Ah zavallım va! Hadi dün gece kurtuldu, bu gece, yarın gece ne olacak? Ah, ben de, ben de kız babasıyım. Bazı bazı kahroluyorum. Ah bir büyüse diyorum. Ben mortayı çekmeden hayırlısıyla evlendiğini bir görsem.
Geldiler be, istavritlere bak be! Arkamdan rast gelsin dedin ya, bir ton balık tuttuk. Ardı arkası kesilmedi mübareklerin. Yavrum istavritler, bana değil, Ayşe ablanıza geldiniz. Dümen yapmayın yemem ha. Felaket acıktım. Hemen mangalı yakalım, bir de salata yapalım. O kadar.
Sen hiç yemedin.
Kalanlar da bana.
Gitme konuşalım demiştin. Ne söyleyeceksin?
Konuşacağız elbet. Ama önce benim arkadaşları görmem lazım ya. <laughs>
Ne bu be? Ne bu telaşın? Yangından mal kaçırır gibi anladımın.
Bana müsaade çocuklar.
Ee, bu saatte ne yapacaksın tek başına?
Tek başına değil, kaç defa anlatacağız.
Hadi şeytanınız bol olsun, ben tüyüyorum, heyecanlıyım.
Selametle.
Benim de bilhassa selamımı söyle.
Ayıp ettin.
<laughs>
Mahmud abicim, hazır mı nevalem?
Hop! Elbette al.
Hani, hani bir de diyorum ki şöyle ufak bir şişe. He?
Al bakalım.
Borcum ne? Ayşe! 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 <laughs>
Bunlar ne?
Bu akşamki nevalelerimiz. Otur. Otur şöyle. Otur. Karar verdim. Önce bir iş bulacağız sana. Sonra da emniyetli bir yerde bir oda tutacağız. Sonra da istediğin yere gidebilirsin.
Ne kadar iyisin biliyor musun?
Benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hiç unutmayacağım.
Neyi?
Bu iyiliğini.
Gitmiyorsun değil mi? Üşüteceksin burada. Yatağına git. Ben de kendi yatağıma. Gene başlamayalım. İlk defa birini misafir ediyorum. Ev sahibi olmanın tadını çıkartayım.
Yalnız mısın sen? Kimsen yok mu?
Var. Var da yok sayılır. Bir tek halam var. Sağ olsun biraz garip tabiatlıdır. Cüzdanı da böyle birkaç katlıdır. Ve de sen ne dersen de her zaman kendisi haklıdır. Yine de yatak her şeyden tatlıdır. Hadi bakalım yatağa. Hadi. Hadi. Ha bereket, ha bereket, canlı canlı, istavritlerim canlı canlı, canlı canlı, canlı canlı.
Tartmayacak mısın?
Ne tartması lan? Burada hassas kantar, amigo hüsnü var, konuşma lan!